Tam zamanı mı ya? Sonra ya bir fotoğraf alıyoruz abi ya. Başkanım tekrar bozkurt yaparım biz yengeyle beraber. Başkanım buradayız. Başkanım buradayız. Sağ ol. Evet.
Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Her zaman dediğimiz gibi her partiden her kişi aday olabilir. Ama bizim partimizden her kişi aday olur. Her zaman söylediğimiz gibi arkasında yine duruyoruz. Bu yola çıktığımda Sayın Nusret Başkanımla çıktım. Bugün de bu kutsal günde yanındayız. Onur verici ki partimizden her gün yeni aday adayları çıkıyor. Bu krizde, bu gündemde, ülkemizin kritik sürecinde aday aday olayı herkese basınımızın huzurunda, ülküdaşlarımızın huzurunda, bütün sevenlerimizin huzurunda il başkanlığı olarak teşekkür ediyoruz.
Ve ilk ve son sözümüzü söyleyerek mikrofonu canımızdan çok sevdiğimiz Nusret Başkanımıza veriyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sayın Sayın İl
Ülkücü irade ocaklarda yaşıyor. Ülkücü irade ocaklarda yaşıyor. Ülkücü irade ocaklarda yaşıyor.
Sayın İl Başkan Yardımcılarım, ilçe başkanlarım, kıymetli misafirler, basınımızın güzide temsilcileri ve ölümlü bedenlerinde ölümsüz sevdamızı yaşatan yüce Türk milletinin yiğit mensupları, bozkurtlar, Asenalar. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sağ olun, var olun.
Bozkurt, Nusret, Bozkurt, Nusret, Bozkurt, Nusret, Bozkurt, Nusret.
Yüce Mevlam'ın izni, siz değerli dava arkadaşlarımın desteği, kıymetli hemşerilerimin desteğiyle Başbuğum Alparslan Türkeş'in yolunda, liderim Doktor Devlet Bahçeli'nin emrinde yüce Türk milletine hizmet etmek için talip oldum, bu yola çıktım. Eğer ki çıktığımız bu yolda sizlere karşı bir mahcubiyet duyacaksak, geçmişten bugüne nasıl geldiysek abi kardeş gibi bugünden sonra da size mahcup olacaksak Cenab-ı Allah o meclisi bize nasip etmesin. Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli hemşerilerim, hepiniz az çok beni tanıyorsunuz. Ülkü Ocakları İl ve Bölge Başkanlığımız döneminden bu yana varlıkta ve yoklukta, darlıkta ve birlikte hep beraber olduk. Ve ben hep demişimdir, hayatım boyunca para biriktirmedim. Ben mangal yürekli adam gibi adam olan siz yiğitleri biriktirdim.
Nusret! Bozkurt! Nusret! Bozkurt! Nusret! Bozkurt! Nusret!
Kıymetli hemşerilerim, kendimi bildim bileli ülkücü hareketin içerisinde hiçbir ülküdaşımı kendime rakip olarak görmedim. Görevlere talip olmadık. Bizdeki teşkilat anlayışı görev istenmez, görev verilir. Verilen görevde her ne pahasına olursa olsun yapılır. Ve bugün Milliyetçi Hareket'in kutlu yürüyüşünde hareketimizden aday olan, aday aday olan yiğit dava arkadaşlarım, ülküdaşlarım benim asla ve asla rakibim değildir. Ülkücü, ülkücünün öz kardeşidir mantığıyla tüm aday aday arkadaşlarım benim rafımdır, rafım.
Devletin başına devlet gelecek. Devletin başına devlet gelecek. Devletin başına devlet gelecek.
Değerli dava arkadaşlarım, sizlere bugün burada A K P'nin ülkemiz üzerinde yaptığı yıkım projelerini, ülkemizin uçuruma doğru gidişlerini, her alandaki tar- tertibatı, tahribatı anlatacak değilim. Sizlere bugün burada ülkü devri moduna girip ülkücülük de anlatacak değilim. Çünkü sizler bu harekete emek vermiş, ömür vermiş yiğit insanlarsınız. Ve biz bu harekete toplu iğne ucu kadar katkısı olan herkesin elini de öptük, öperiz de gerekirse ayağını da öperiz. Çözüm süresi, süreci zirvasında silahlar sussun, barış gelsin, analar ağlamasın. Bilmem bir sürü uzun uzun hikaye. Bunları anlatırsak gün yetmez. Ama eğer ki benim vatanımın, milletimin bölünmez bütünlüğüne ihanet varsa şu an burada olan benim anam da ağlasın, siz bozkurtların anaları da ağlasın ki bizden sonraki neslimiz namusuyla, şerefiyle, hasiyetiyle yaşasın.
Bozkurtlar gelecek, ihanet bitecek. Bozkurtlar gelecek, ihanet bitecek. Bozkurtlar gelecek, ihanet bitecek.
Bu ihanet sürecini bundan sonraki süreçte Allah kısmet ederse statü ne olursa olsun, bir daha söylüyorum, hiç önemli değil. yedi Haziran akşamına kadar bir nefer olarak köy köy, belde belde gezip anlatacağız. Bu da bizim asli görevimizdir. yedi Haziran seçimlerinde Yüce Türk milletinden ve Kahramanmaraşlı hemşerilerimizden Milliyetçi Hareket'in iktidar yürüyüşünde destek istiyoruz. Ve milletimizle omuz omuza yürümek istiyoruz. Bugün Türkiye'de yirmi beş milyon insanımız açlık sınırında. Bizler zengin toprakların fakir bekçileri olmayacağız. Yüce milletimizi de bu zengin topraklarda fakir bekçi yapılmasına asla ve asla müsaade etmeyeceğiz. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak temel felsefemiz, temel prensibimiz insandır. Her şeyimiz insan üzerine, insan kaynaklı ve insan merkezlidir.
Bozkurt Nusret! Bozkurt Nusret! Bozkurt Nusret! Bozkurt Nusret! Bu işin sonu yok, ya istiklal ya ölüm. Bu işin sonu yok, ya istiklal ya ölüm. Bu işin sonu yok, ya istiklal ya ölüm. Durma, ilerle, bozkurtların seninle. Durma, ilerle, bozkurtların seninle. Durma, ilerle, bozkurtların seninle.
Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli misafirler, yine söylüyorum, fazla zamanınızı almak istemiyorum ama ezanımız bitsin.
Tamam, ver bir tane daha ver.
Ha?
Bir tane bana.
Ve bundan sonra da statüm ve şartlarım ne olursa olsun her şartta, her ortamda çok şükür Karabudu'nun çerisi olacağım. Geçmiş dönemlerde bize emanet edilen görevlerde şükür ki alnımızın akıyla çıkmışız. Şükür ki gözettiğimiz Allah rızasıyla devam eden süreçte değerli dava arkadaşlarımızın gönlünde yer etmişiz. Biz bize edilen, emanet edilen makamlardaki beş bin şehidin kanını, onların geride bıraktığı tüy bitmemiş yetimlerin hakkını, zindanlarda ömür çürüten yiğit ağabeylerimizin ve doğmamış bebeklerimizin hakkını gözeterek ateşten gömleği giydiğimizde herkes farklı konuştu. Oysa emanet asıldı. Ve şükür ki her türlü imkanın ve yetkinin olduğu dönemlerde lağım suyuyla abdest almadık. Almadığımız için de kıldığımız namazlarımız kabul oldu. Lağım suyuyla alınan abdestte kılınan namaz kabul olunmazdı. Ve emaneti günü geldiğinde ehline başımız dik, alnımız açık teslim ettik. Değerli dava arkadaşlarım,
Lütfen sen de mi?
iki bin yedi ve iki bin on bir aday adaylığım döneminde hiçbir şekilde basına çıkmadım. Dava arkadaşlarıma adayım demedim. Çünkü ben Karabudu'nun bir çerisiydim. Ve eğer yola çıkacaksam maddi durumumun olması lazımdı. Yoktu. Çift maaşlıydık. iki bin altıda ülkü ocaklarını bıraktık. iki bin yediden itibaren icralarla boğuşmaya başladık. Ama madalyamızdı. Mutluyduk, gururluyduk. Çünkü biz onurumuzu, şerefimizi, haysiyetimizi ve bizden sonrakilere devredeceğimiz en büyük miras olan dürüstlüğümüzü ülkü ocaklarından almıştık. Ülkücü harekattan almıştık.
Bozkurt Nusret! Bozkurt Nusret! Bozkurt Nusret! Bozkurt Nusret!
Teşkilatın her döneminde, hayatımızın her evresinde teşkilatımızın emrettiği görevleri elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Ve ülkücü fikirde hür, emirde robottur mantığıyla on aylık memuriyetten bir boşluk çıktı. Beden eğitimi öğretmeni Nusret Güloğlu Ülkücü İşçiler İl ve Bölge Başkanı oldu. Şimdi soruyorlar. Ülkücü işçiler nere? Memuriyet nere? Teşkilat emrederse teşkilatımızın çaycılığını dahi seve seve yaparız. Çünkü biz çeviyiz. Ve yıl iki bin on beş. Hayatım boyunca hiç kimseden hiçbir menfaat beklemedim. seksen dokuz doksan iki rahmetli başbuğumun korumalığından, Ülkü Ocakları İl ve Bölge Başkanlığından, Ülkücü İşçiler İl ve Bölge Başkanlığından bugüne kadar kendi adıma büyüklerimden hiçbir şey talep etmedim, istemedim, isteyemem. Ama eğer ta- talip olsaydık bu iş bir yerde de parayla oluyordu arkadaşlar. Ve şu an beni yakından tanıyanların hemen hepsi diyor. Başkanım zaten battın batacağın kadar sen ne yapıyorsun? Değerli dava arkadaşlarım, rahat olun. Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday aday olan bir amcamın oğlu vardı. Nedim Gül, Nedimoğlu İnşaat'ın sahibi. Hep demişsinizdir ya, para pul bulunur da Cenab-ı Allah şeref, haysiyet, onur eksikliği vermesin. Ve biz geçmişte eğer bizi bir yerlere getirselerdi, biz hayatımız boyunca değer vermediğimiz maddiyatın önünde ezilecektik. Ama bugün emmoğlum sağ olsun, var olsun, maddi manevi her türlü varım dedi ve biz de Cenab-ı Allah'ın izni, sizlerin de desteğiyle çıktık yola. Şimdi ilk defa parti büyüklerimizden yetki istiyoruz. İlk defa istediğimiz bu yetkiyle yine yüce Türk milletinin hizmetkarlığına talibiz. Devam etmekte olan hizmetkarlığımızın daha fazlasını yapmak adına Talibiz. İstiyoruz. Ama ama eğer olur da iki bin yedi ve iki bin on birdeki gibi ilk sekizde olmaz isek yine seçim bitene kadar iki bin yedi ve iki bin on birde olduğu gibi görevimize dönmeyerek birinci sıra adayı gibi yedi Haziran akşamına kadar çalışmak namus borcumuzdur.
Bozkurt, Nusret, Bozkurt, Nusret, Bozkurt, Nusret, Bozkurt, Nusret.
Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli misafirler, bu duygu ve düşüncelerle yedi Haziran iki bin on beş genel seçimlerinin vatanımıza, milletimize, Kahramanmaraş'ımıza ve Milliyetçi Hareket Partisi, Partimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve bugün